Merhaba, ben Segah Gümüş. Öykü Terapi'ye hoş geldiniz. Bugün yapacağımız egzersiz biraz zorlayıcı gelebilir size. İçinizdeki suları bulandırabilir. Fakat sular bulanmadan gerçekten durulmaz. Seansımız bittikten sonra yazacağınız öykü ile kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Yenilenmeye, değişmeye doğru ilk adımları atacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve sadece bana, benim sesime odaklanın. Tüm düşüncelerden uzaklaşın. Diyafram nefesiyle başlıyoruz. Derin bir nefes al. Nefesini tut. Bir, iki, üç, dört. Şimdi tuttuğun nefesi yavaşça bırak. Tüm bedeninde oksijenin dolaştığını hisset. Tekrar nefes al. Nefesini tut. Bir, iki, üç, dört. Yavaşça bırak. Tekrar nefes al. Nefesini tut. Bir, iki, üç, dört. Ve nefesini boşalt. Hiçbir şey, hiçbir kişi, hiçbir durum ya da şart bizim üstümüzde bir güce sahip değildir. Aklımızla düşünce oluşturan kişi yalnızca biziz. Deneyimlerimizi, gerçekliğimizi ve bunda yer alan tüm kişileri yaratan biziz. Yüreğinizi gözden geçirin. Evet, şimdi yüreğinizi gözden geçirin. Kimi affetmeye ihtiyacınız var? Affetmekte en çok zorlandığınız kişi, bırakmaya en çok gereksinim duyduğunuz kişidir. Affetmek, bırakmak, vazgeçmek demektir. Göz yummak demek değildir. Yolculuğa devam edebilmek için, özgürleşmek için, kendimiz olarak ilerlemek için affetmeliyiz.
Arka planda sürekli çalışan, enerjinizi emen, frekansınızı bozan kişileri affedin. Onlar bize bir şey öğretti ve gitti hayatımızdan. Kırgınlık, dargınlık ve öfkeden kurtulmaya, şu an onu bırakmaya niyet edelim. Gördüğünüzde, haber aldığınızda içinizi daraltan kişi kimse, şimdi onu karşınıza alın. Kim bu? Düşünün. Duygusuyla sizi rahatsız eden kişi kim? Onu tam karşınıza alın. Ona karşı öfkenizi dile getirin. Onunla konuşun. Ona duygularınızı anlatın. Duygularınızın boşalmasına izin verin. Evet, devam edin. Duygularınıza izin verin. Öfkenizi dile getirmeye devam edin. Şimdi sizi o kişiyle bir süreliğine baş başa bırakıyorum. Kırgınlığınızı, kızgınlığınızı dile getirdiniz mi? Dilerseniz tam bu noktada kaydı durdurun ve defterinize içinizde olan bitenleri, duygularınızı yazın ve sonra tekrar gelin. Geldiniz mi? Şimdi onunla başka bir konuşma yapın. Tam karşınızda yine. Benimle birlikte tekrar edin. Senden almam gerekenleri aldım. Şimdi seni özgür bırakıyorum. Tekrar edin. Seninle şimdi bağımı kesiyorum. Kocaman bir makas getirin gözünüzün önüne. Kocaman, güçlü bir makas. Ve onunla aranızdaki bağın ipini kesin. Yolun açık olsun. Kocaman makas ipi kesti ve aranızdaki bağ gitti. Yalnızlık duygusunu, başarısızlık duygusunu, yetersizlik duygusunu veya negatif ne hissediyorsanız o duyguyu hayal edin. Şimdi o duyguların hepsini kestiğiniz bağla birlikte bıraktınız. Tüm güzel duyguların size geldiğini, olumlu duyguların size aktığını görün. O kişinin gözlerine bakın. Ve oluşabilecek bütün güzel duyguları, sağlıklı duyguları hayatıma alıyorum, kabul ediyorum deyin. Derin bir nefes alın Ve ağzınızdan verin. Özgürüm deyin. Düşünce gücümü seçtiğim yönde kullanabilmenin bilgisine sahibim. Bu yeni başlangıç noktası. Şimdi ve içinde bulunduğum an. Kendi dünyamda her şey iyi ve güzel. Birazdan gözlerinizi açacaksınız. Ve yaptığınız tüm hesaplaşmayı defterinize yazacaksınız. Sizi kim üzdüyse onlarla olan bağlarınızı kesmeye bu şekilde devam edin. En yakınınızdan başlayarak herkesi affedin. Titreşiminizi değiştirmek için bunu yapmalısınız. Çünkü siz yaratıcılığa niyetlendiniz. Sanatsal yaratım yüce bir yaratımdır. Artık sizin bozuk frekanslarla işiniz yok. Bir şey hayatınızdan giderken diğeri geliyor. Öykülerin dünyasına giriyorsunuz. Samimiyetle devam ederseniz yeni, sağlıklı ilişkiler gelecektir size. İyileşme sürecindeyken bir yandan da yazdığınız bu yazıyı öyküye dönüştüreceksiniz. Dilerseniz yazdıklarınızı mail adresimize atabilirsiniz. Adresimizi açıklamada ve Öykügâh Instagram sayfasındaki bio'da bulabilirsiniz. Şifa olsun. Sözcüklerin iyileştirici